Burada Antep, mesela ben orada kadro sandım ya bir o adamı ben dünya kaç sene Ya Antep'ten Bilal'a ben dünya kaç sene. Ama ben ucuz çalıştım. Ben Şeyhmus yüzünden demedim abi. Şeyhmus alışkanlık ben demedim. Ben vazgeçtim. Şeyhmus bozmasaydı, baba bozmasaydı Şeyhmus, ben de ondan sonra
Yavaş yavaş. Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Yaklaşın yaklaşın gel yaklaş. İstanbul'dayız. Sultangazi'deyiz arkadaşlar. Şimdi biz ee, Pormix saç boyasını efendim Türkiye genelinde bayilığını veriyoruz. Bayi ve temsilcilik veriyoruz arkadaşlar. Özellikle bizden ürünü kuaför arkadaşlar büyük bir memnuniyet almaya devam ediyor. E, kozmetik fuarındaydık. E, bugün efendim ikinci gün. Özellikle boyamıza çok güvendiğimiz için genelde kuaför arkadaşlara hediye verdik. Ve boyayı biz bir nevi arkadaşlar e, sizlere nasıl e, sunuyoruz? Yani bir nevi kuaför arkadaşlar tanıtım için ürün efendim bırakılıyor. Daha sonra beğenenler için bir de isteniyor. Türkiye'nin e, her bölgesinde, her ilçesinde, yurt dışı dahil. Hani efendim dünya genelinde Pormix saç boyasını ve diğer kuaför malzemeleri sizlere efendim güvenli bir şekilde efendim kandırmadan bir nevi sizlere efendim sunuyoruz. En önemlisi arkadaşlar piyasada malumuz arkadaşlar birçok marka da var, birçok çeşit de var ama biz kendi ürünümüze güvendiğimiz için bir nevi efendim garantili bir şekilde özellikle ilçe ve illerde ayrıca efendim Avrupa'da ve efendim Türkiye Cumhuriyetlerinde yani bir nevi fuarda efendim Sudan'dan bile efendim Libya'dan, Mısır'dan, efendim Polonya'dan, efendim Bulgaristan'da da efendim bir nevi görüşmeler oldu. Yani bir nevi Allah'ın izniyle bir nevi biz e, tüm dünyayı efendim pormixleyeceğiz. Özellikle Türkiye'deki kuaför arkadaşlara sesleniyoruz. Gelecek eğitimine eğitim ve e, tanıtımlar olacak. En önemlisi kuaförlerin gerçek değerini bizim sayemizde bazı firmalar da bilecek. Şimdiye kadar herhangi bir değer yoktu. Yani kuaför arkadaşlar bir katalog üstüne katalog vermiyorlar. Afiş afiş vermiyorlardı. Bizim sayemizde bir nevi piyasadaki diğer firmalar da bir nevi adam akıllı olmaya başlamış olacaklar efendim. Rekabet olsun, kazanan kuaför arkadaşlar olsun. Pormix.
Fırsatıyla kalır kalır durur intikamı.